Gençhane'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın sevilen Bugün sizlerle birlikte kanalımızın tek serisi <laughs> 24 saat boyunca bir şeyler yapmak.
Çok enerjiksin.
Bugün bir konum değiştireyim dedim. Nereye geldim sence?
Dünyanın en iyi YouTuber'ın evine.
Hidalgale. Bugün arkadaşlar 24 saat boyunca ne yapacağız?
24 saat boyunca Urfalı olacaksın.
Ben 24 saat çiğ köfte yiyeceğim. Eğer ağzıma tek bir lokma çiğ köfte dışında bir şey atarsam dövün beni. Sen çiğ köfte yapmayı biliyor musun? Ucuza getirelim.
Yaparız ya.
Bak oğlum o kadar Urfalıyım diye geziniyorsun.
Yapacağız yapacağız. Paranız.
Arkadaşlar dur konuklarımı da göstereyim.
Kimdir bu yarrak?
Kanalımda görmeye alışık olduğunuz Mustafa.
Anne beni taşıyor.
O zaman arkadaşlar geçelim. Evet arkadaşlar, yıllarımın emeği olan BİM'e geldim. Bu da çok çocukluğum geçti. Sizin de beni izlerken burada büyüdük beraber. Şimdi dediler sizin çiğ köfteni bekleyemeyiz dediler. Ben de çok güzel bir fikir ürettim. Siz yemek yerken ben de çiğ köftemi yerim dedim. Köfte burada. 2.75. Ben pek sevmiyorum BİM çiğ köftesini, o yüzden bir tane alacağım. Yanına da bir tane ayran alayım o zaman. <laughs> Bunu alayım mı hiç? Böyle tek başına duruyor, hiç güven vermiyor. Ha 90 kuruş olmuşlar. Ben bunu küçükken 35 kuruşa alıyordum. Evet, ilk öğünümüz geliyor arkadaşlar. Çiğ köfte hayırlı uğurlu olsun. Sana da alayım mı yiyeceksin?
Yok sen. Kaşarlı gözleme yiyeceğim.
Kendini iyi tanıyorsun.
Oy. Oy. Oy.
Evet arkadaşlar, çiğ köftemle ayranımı aldım. 4 liraya satarım size. Alan var mı?
Bim burada zaten, ben gider kendim alırım onu.
Az uzaklaşınca yapayım bu teklifi o zaman. <laughs> Arkadaşlar ilk öğünümü yapmak üzere diyorum. İnşallah yedirirler bana. Çok utanç duyacağım ama ilk öğünümü yapmam gerekiyor. Çok açım.
Senin bir şey diyeyim mi? Miden böyle acıyacak böyle var ya. Var öyle bir sıçacaksın ki. <laughs> Acı böyle.
Hiç sabah kahvaltısında çiğ köfte yediniz mi?
Yedim.
Nasıl hissettin? Çıkarırken bir zorluk yaşadın mı?
Akşam hissettim acısını.
Ben bütün gün yiyeceğim o zaman, ben bütün gün... Evet.
Bir Doritos'un var.
Çiğ köfte niye bu kadar amşam şeyler yapmaya çalışıyor? İşte sushi gibi yapalım, işte taco yapalım, Doritos katalım. Sizin orada Doritos çiğ köfte yapanları öldürürler.
Harbi döverler lan.
Çiğ köftemizi bozmayın. O bizim milli değerimiz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar gamsız insanlar, bana yemeklerinden vermediler.
Ye çiğ köfte niye?
Bak duyuyorsunuz mu? Melemen yok sana diyor. Çiğ köfteni ye diyor. Gün ne olacak, devran dönecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz beni aç bıraktılar. Melemenlerini, poğaçalarını, gözlemelerini yediler. Ben de acıktım. Aradan bir 3-4 saat geçti. Ben ara öğün yapacağım. Akşam da evde kendim çiğ köftemi yapacağım ama ondan önce karnım gene acıktı. O yüzden gidip yeni çiğ köfteyi deneyeceğim. İlk defa denemek nasip olacak bu videoda. Çiğ köfte taco hiç yedin mi kanka? Dürüst ol.
Hiç yemedim. Taco yedim ama çiğ köfteli taco hiç yemedim.
Alayım mı sana da?
<laughs> Ben doydum, karnım doydu benim sağ.
Zaten o gözlemeleri gömünce doydu, daha yemez. Şimdi gidip çiğ köfte takomu alacağım. Onu da yiyeceğim. Umarım küçük bir şey değildir, doyurucu olur. Yine bir aç bırakmaz beni, 3-4 saat tutar. Hadi gel. Çiğ köfte takom var mı abi? Bir tane alabilir miyim?
Video çekiyorum oğlum. <laughs> Niye poz veriyorsun?
Evet arkadaşlar, çiğ köfte takomu aldım. 8,5 lira tuttu. Ya oğlum çiğ köfteler bile çok pahalı olmaya başladı. Artık yemek yemek bile lüks çünkü.
Çok... Oğlum bir de çok küçük bir şey yani.
Aynen, çok küçük ve bir dakikada hazırladı. Küçücük elim kadar bir lavaşı var arkadaşlar. Umarım tadı güzel olur. Doritos eklettirdim ama Doritos hiç sevmediğim için muhtemelen pek beğenmeyebilirim. İnşallah ön yargım kırılır. Vallahi TikTok'ta falan görüyordum. Herkes öve öve bitiremiyordu. İnşallah ben de ön yargılarımı kırarım, afiyetle yerim. Evet, takomuz görmüş olduğunuz gibi ufakçık duruyor. Bu üstteki ne ya? Cheddar peyniri mi? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi içi bol bol gözüküyor. Yerken de muhtemelen dökülecek. Ama
Ama bu çiğ köfte olarak sayılıyor mu şimdi ya?
yani çiğ köfteyle alakasız bir şey aynen.
Ama çiğ köftesini alamadın. Sanki gerçekte böyle yiyorsun ha.
Yani 8,5 liranız varsa ben sizin yerinize normal dürüm yerdim ama benim gibi fantezi arıyorsanız arkadaşlar, Cheddar'ı Doritos'u da çok seviyorsanız alabilirsiniz. De sen de ne istiyorsan.
Haber dedik. Şimdi en sevdiğim kısma geldik.
İstiyorsan.
Tadım kısmını yapacağız.
Tadım kısmına geçiyor. Böyle bol bol. <laughs> Üstüme dokuldu. Lan yavaş, elinden alan yok kardeşim, sakin ol.
Yani kanka gereksiz.
Değil mi? Gereksiz. Yani ne gerek var yılların çiğ köftesine?
Gereksiz yani. Yani al dürümünü, al dürümünü ye yani.
Sen bir Urfalı olarak çiğ köfteyi bu kadar değiştirmelerine bir linç atacak mısın?
Buradan lanetliyorum.
Komegene yediz.
<laughs> Doritoslusu güzel. Doritoslusunu yemiştim, sevdim ama değişik ya. Bunun hamuru da değişik oğlum.
Dürüst olmak gerekiyorsa çok çiğ köfte yiyen biri olarak söylüyorum, ben takoyu beğenmedim. Yani övülecek pek bir kısım yok. Cheddar peyniri falan çok sert geldi bana açıkçası. Öyle <laughs> çekme, yeter lan. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz takomuzu yedikten sonra son öğünümüz için eve geçmeden bir çiğ köfte harcı alalım dedik. Görmüş olduğunuz gibi 4.95'e Böyle 6 kişilik bir çiğ köfte yapabileceğinizi iddia ediyorlar. Ben hayatımda hiç böyle çiğ köfte harcı alıp evde çiğ köfte yapmadım. Harcı boş ver. Çiğ köfte yapmadım. Neler gerekiyor? 10 dakika dinlendirip salça. Salçamız var mı?
Var.
Ama 5 dakika yoğuralım. Yoğurumuz var mı?
Güldür güldür. Ya boş ver, sen al, biz yaparız onu.
Harbi biz bunu suyla yaparız, boş verin.
<laughs> Fincanla yaparız.
Evet arkadaşlar, sıcak suyumuzu ısıtıyoruz. Çünkü çiğ köftemizi yapmak için burada görmüş olduğunuz gibi malzemelerimiz var. Yoğurdum salça, yoğurdumuzun salçası, komili zeytinyağı. Bir restoranda komi olursa ne olur?
Komili.
Komil olur. <laughs> Burada arkadaşlar tanesi 1 TL'den almış olduğumuz 4 tane nar ekşisimiz var. Burada da arkadaşlar çiğ köfte leğenimiz var. Elimizdeki olan malzemelerimiz bu. Zaten akşamıya geliyor. Saat 8'e doğru geliyor arkadaşlar. Bir saatte bunun yapımıyla uğraşırsak akşam yemeğimizi de tamamlarız arkadaşlar. Suyumuzun ısınmasını bekliyoruz. Çiğ köftemiz bence 10 numara olacak. Hatta bunun patentini alalım, kendimize bir çiğ köfte markası oluşturalım. Şimdi arkadaşlar yoğurdumuzun salçasını, kombili zeytinyağımızı, çiğ köfte harcımızı, nar ekşilerimizi koyalım. Suyumuzun ısınmasını bekleyelim. Hafiften de artık yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, kettle'ımız hazır, suyumuz hazır.
Oy.
Aa, ben bardak getirmeyi unuttum.
Ne var da?
Su bardağı.
Arkadaşlar bir Urfalı olarak bu çiğ köfteyi kendi el lezzetlerimi katacağım bu çiğ köftenin içine.
Şimdi hocam, Urfalı hocam.
Buyurun. Heh. Tabii buyurun.
Profesyonel çiğ köfte nasıl yapılır?
Hazır çiğ köftelerle olmaz, onu söyleyeyim.
Keseyim hocam.
Kes buyur. Buyur.
Buradaki tüm o Anadolu mutfağından pratik lezzetler.
İlk açılışımızı yapıyoruz. 6 kişilik mi yapalım? Yarısını dökeyim.
Yok ya, 6 kişilik yapalım.
O zaman hadi bakalım. Oğlum çok güzel kokuyor lan. Biz bunu 3 gün yeriz ha.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel kokuyor. Ben isotu pek sevmem ama Mataramosuko.
Matarama suko diyoruz.
3 su bardağı sıcak su ilave edip karıştırıyoruz.
Tamam.
Hadi karışımımızı karıştır.
2.
Yapabilirsin. Oldu mu 3 bardak?
Bir bardak daha koydum. 3 bardağımız oldu. Şimdi karıştırıyor muyuz?
10 karıştır. 10 dakika dinlenecek bu.
Şunları çekeyim. Karıştır. Oo.
Kedi maması gibi.
Ben arkada Urfalı müzik olduğunu düşünüyorum, tamam mı burada?
Zaten onlar hiç anlamadı bu şarkıyı.
Biraz daha su dolduralım mı? Tam bir bardak olmamıştı o sondaki.
Sen ayarlayamadın mı? Nasıl arfalısın? Arfalısın. Bir espri yapayım mı? 10 dakika dinlendireyim mi?
He onda <laughs> yap bakayım. Ne yapıyorsun kanka ya? Ya o çok kötü bir espri bu ya.
10 dakika dinlendireceğim kanka.
<laughs> Ayağında sallandır yani bebek göğüsü.
<laughs> Kanka. Ha, senin esprilerin çok komik ha.
Benim esprilerim her zaman daha komik. Biraz alayım mı? Şey, dur bir alacağım.
Hiç güven vermiyor.
Aa!
Ay sakin ol.
Bir şey olmadı.
Ya bu kadar aç gözlü olma.
<laughs> Aa!
Bu kadar aç gözlü olma. Ben sürpriz, ben kendim en son bekleyeceğim. Bence bunu elimizle yoğurmaya deneyelim mi?
Yok şimdi yapma, yanarsın.
En son mu yapıyoruz onu?
Yanarsın. Şunu dinlendirdikten sonra salçayı malçayı katıp şey yapacaksın.
Şu an iyi mi? Yeterince karıştırdım mı? Yeterince karıştırdım mı sence?
Yeterince karıştırdım bence.
Helvaya benzedi arkadaşlar.
Evet.
Unun var mı?
Bir şey var var.
Yağın var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Çiğ köfte yapsana. Çiğ köfte yapsana.
Yoğun bir isot kokusu var.
Evet bayağı.
Ve cam pencere açacağız muhtemelen. Yeterli mi sence?
Ben biraz daha yiyeceğim.
Lan doymadın mı? Oha doymadın mı?
Doymadın mı sen? Oh.
Oha yetmedi.
Güzel oldu.
O zaman arkadaşlar biz bunu 10 dakika dinlendirip geliyoruz.
Evet, 10 dakika dinlesin bu.
Çiğ köftemizi 10 dakika boyunca dinlendirdik. Yapmamız gereken tek şey yeteri kadar salça ilave etmek.
Evet.
Yeteri nedir bunun?
Yeteri bunun bence bir dolu kaşıktır şu kaşıkla ama şunu bir elinle sen yürüyeceğin için şöyle bir şey yap.
Yeni kaşık getirsek niye bu kadar üşengeçiz biz?
<laughs> Bir şey olmaz.
Ben getireyim istiyorsan.
Yok kanka boş ver.
Hep parmaklarımın arasına girdi ya. Bence yeteri odur aynen. Tamam.
Tamam, şu yeterli değil mi? Bir şey diyeceğim, sen öyle yıkadın mı? Oralarına buralarını elliyordun ben bu.
Oralarıma buralarıma ellemedim arkadaşlar, bunlar hep yalan.
Lezzet orada mı?
Bugün arkadaşlar Beypazarı çiğ köfteci Mahmut abideyiz.
Çiğ köftenin sırrı nedir abi?
Ya şimdi bunu söyleyemem, bunu sıra bende ya.
<laughs> Abi bunlar doğal herhalde, bu salça falan. Köyden mi getiriyorsunuz?
Evet kardeşim. Evet kardeşim. O yüzden arkadaşlar herkese püf noktası vermiyorum. Kapat kardeşim, bu kadar püf noktası öğrendiğiniz yeter yani.
Ha. Abi sen o zaman içine koyduğun baharatlardan bize <laughs> biraz bahsedersen.
Ha?
Bize içine koyduğun baharatlardan bahsedersen.
Baharat taktik maktik yok bam bam. Arkadaşlar ne yapsam ya, bir yemek kanalı mı açsam, Mehmet'in mutfağı. Kaynar koysaydın. Ya bozuyorsun bilmiyorsun, elinin hamuruyla erkek işine karışma ya. Allah'ım yemin ederim buradan Urfalılardan özür diliyorum. Bu kadar yorucu bir iş olamaz ya.
Değil mi? Kanka sen bilmiyorsun ki ama.
Yavaş yavaş turunculaşıyor ama.
Bunu bilsen böyle yapmaz. Ne yapacağım biliyor musun? Bak sana öğreteyim, bekle. Dur.
Hı.
Şöyle alacaksın. Şuran var ya.
Hı.
Burayla şöyle bastıracaksın. Hayır öyle değil, öyle değil.
Aduket mi çekiyorum çiğ köfte?
Heh, şunu alıp şöyle kaydıracaksın. Hiç mi videosunu izlemedin ya? Ha, al. Zip diye kaydırarak.
Zip.
Şöyle nar ekşilerimizi.
O hepsini dök, hepsini dök.
Aa. Oğlum bunların içinde çok az var.
Ya vallahi olduğu kadar. Neyse 4 tane aldık Allah'tan ya, yine idare eder. Hadi.
Oh.
Oh. Sıvı yağını da ver usta.
Oh.
<laughs>
Dur lan. <laughs> Lan oğlum.
Ya içine niye döküyorsun? Asıl lezzeti bu veriyor ama <laughs> vitamini kabuğunda.
<laughs> Kabuğunda lezzeti.
Siz benim gibi üşengeç değilseniz böyle yapıp daha ucuz maliyetli yapabilirsiniz. Bence bunun güzel olacağına inanıyorum.
Çek eline.
Hadi göz kararı güzel bir zeytinyağı yap.
Gezdiriyorum şöyle. Hem de bak hakiki zeytinyağı.
Hakiki komili.
Lan oğlum elinin üstüne geldi. Yavaş döküyorum ki çok gitmesin <laughs> zeytinyağı. Tamam.
Ya sen de ne pinti çıktın ya. Şurada marka oluşturacağız.
Alabilirim buradan sonrasını.
Yoğurmayı mı?
Aynen.
Niye?
Sen yoğuramıyorsun sanki. Böyle öyle değil. Daha dövmelisin, dövmelisin ona.
Aa, çok bilmiş.
Ya öyle değil. <laughs> Öyle.
Senin ben var ya Allah ben.
Yanlış anladın, öyle değil.
He nasıl?
Al şuradan bak. Kendine doğru çek, çek, çek.
Aldım böyle. Çektim kendini.
Sonra şöyle ileriye doğru it. <laughs>
Kanka araba mı sürüyorsun? Geriye al sonra sol vitesi. Bak şimdi sana bir şov yapacağım.
Ya yapma Allah aşkına, her yeri batırdın ya.
Bak.
Temizleyeceksin buraları.
Ya senin köpeğin olsun kardeşim. Ben sen karnın doyması için <laughs> uğraşıyorum burada. Şovumu izle.
Ya. <laughs>
Gördünüz mü? Sıfır dökülme.
Heh, göster, göster bakayım.
Arkadaşlar çiğ köftemiz burada.
Oy.
Al.
Ver.
Al bismillah. Bir tane de ben alayım ufak bir şey.
Yiyorum arkadaşlar.
Ufak da bir şey kendime sıkayım. Yalan.
Harbi çok güzel. Yemin ederim güzel.
Yemin ederim çok güzel.
Bir nar ekşisi az sanki be.
Yani neredeyse az ama bence gerçekten güzel.
Bir de biber salçası yerine domates salçası olsa.
Olabilir de. İsteğe bağlı salçayı değiştirebilirsiniz.
Arkadaşlar ayranımızı koyuyoruz. Ayran içiyoruz, ayrı düşmüyoruz. Ayranımız da soğuk.
Bir çiğ köftemizin tadına bakalım ya artık.
Artık bu çiğ köfte profesörlerin uzun uğraşlar sonucu yaptığı çiğ köftenin tadına bakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey diyeyim mi? Abartısız söylüyorum, aşırı derecede güzel. Aç ağzını İdagali.
Oğlum çok güzel olmuş lan.
Gerçekten değil mi? Evinizde salçanız, yağınız varsa gerçekten bu daha ucuza geliyor ve daha eğlenceli oluyor. Çiğ köftenin kokusunu duyup video çekmeyi bıraktı.
<laughs> Ta içeriden aldı kokusunu.
Nasıl olmuş? Nasıl söyle?
Harbi güzel olmuş. Vallahi
Bir de var
Değil mi?
güzel olmuş.
ya 5-10 lira falan yani hani dışarıdan.
Yani şunun toplam maliyeti 10 lira falandır şey fiyatına.
Yani bunun toplam maliyetine aynen, bir tane dürüm alırsın dışarıdan en fazla.
Kaşık fiyatına falan hesaplarsan öyle olur. Aynen, bunu anca dürüm alırsın. Bu gerçekten 6 kişiyi doyuracak bir çiğ köfte ve hala var arkadaşlar. Bu bizim bir tabağımız, yani 3 tabak rahat çıkartabilirsiniz. Yeter lan, <laughs> yavaştan kaç tane alıyor?
Çok güzel.
Ya eşek ya, ben daha bir tane yedim ya gerçekten. Komagene değil, memogene olsun.
<laughs> Meme göre.
Memogene.
Oy çok etkili. At bir pas daha. Vurdu, gol oldu bırak.
Hadi.
Eşek. Ay gol.
Gol.
Vallahi boşu boşuna kayıyorum ama.
Yumuşak çiğ köfte yemiş.
Harbi Semih Şentürk gibi gol attı.
Paylaşık kazandı.
Evet arkadaşlar, Halil'le ben Mustafa'yı yendik.
Ya git Allah aşkına ya.
Aha, mızıkçılık yapma. Son çiğ köfteyi de.
4 saat boyunca sen yemeyecek miydin? Biz niye yiyoruz?
Harbi bize niye çiğ köfte yedirtiyorsun?
Da bir kere yediniz ya, al ben yerim ya. Yiyorum bak.
Oğlum bütün çiğ köfteleri biz yedik ya.
Kendin ye.
Son çiğ köfteyi de ben yiyorum arkadaşlar.
Hop.
Evet, gerçekten ben çok eğlendim arkadaşlar bu 24 saatte. Sizin en sevdiğiniz öğün hangisiydi? Son öğün müydü, ilk öğün müydü, orta öğün müydü? Siz arkadaşlar yorum olarak bırakabilirsiniz. Daha çok 24 saatler için kaç like istiyoruz arkadaşlar? 15.000 beğeni gelsin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.